Buradan kısaca arz edeyim. bin dokuz yüz elli altı yılında Kastamonu İnebolu'da doğdu Ahmet Maranki Bey. bin dokuz yüz seksen altıda İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesinden Endüstri Mühendisi oldu. bin dokuz yüz seksen altı doksan İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Sosyal Siyaset ve Çalışma Ekonomisi Yüksek Lisans, Master, Doktora. Yani hem master'ı hem yüksek, yüksek lisansı Sosyal Siyaset ve Çalışma Ekonomisi bölümünde. iki bin yılında Birleşmiş Milletler Teşkilatı, UNESCO ve A B Avrupa Birliği nezdinde International Personnel Academy'sinde profesör oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan üç Türkiye Cumhuriyeti Maliye, Gümrük ve Tekel Bakanlığı ve Başbakanlık adına ilgili birimlerinin yurt içi ve yurt dışı projelerinde resmi görevli, yani eksper, baş eksper, baş uzman, bin dokuz yüz doksan üç iki bin dört yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti adına Birleşmiş Milletler Teşkilatı Kalkınma Programları çerçevesinde Kafkaslar ve Azerbaycan'ın planlı ekonomiden pazar ekonomisine geçişiyle ilgili mahalli idarelerin ve üniversitelerin yeniden yapılanması ve uyum programlarına proje baş uzmanı olarak görev aldı. bin dokuz yüz doksan sekizde Azerbaycan'daki bu görevlerinden dolayı yılın en başarılı yabancı bilim adamı ödülünü aldı. Ulusal ve uluslararası elli üç makale, tebliğ ve kitabı yayınlandı. İngilizce, Arapça, Rusça, Osmanlıca ve Azerice bilen Profesör Doktor Ahmet Maranki, evli ve üç çocuk babası. Bu akşam sizlere hitap edeceği konu Ahmet Maranki Bey'in, biz gerçi biyolojik bilinç olarak ilan ettik ama kozmik bilinç idi aslında. Zannediyorum çok da büyük bir fark olmasa gerek hocam. Ee, bu yanlışlıktan dolayı da siz, huzurlarınızda özür diliyoruz. Ee, evet, buyurun hocam.
Evet, Allah'ın selamıyla sözlerime başlıyorum. Hepinize e, buraya geldiğinize göre bu zorlu günde hoş geldiniz diyorum.
Ya duyuru eksikliğinden mi diyelim ya da biraz gecikmeden dolayı.
Bir gün olunca.
Evet. Ee, ben isterdim ki insanlar bu bilgilerden istifade etsin. Cidden burada size şu anda anlatmaya çalışacağım. Kozmik bilinç kırk dokuz senelik, kırk sekiz senelik hayatımızın aklımız erdiği günden bugüne kadar ki bu alemlerin sahibi olan onun tecelliyatı ve son on yılda Kafkaslar'da dört saatlik uykularla öğrenilen bir ilim. Stratejik araştırma, parapsikoloji ve diğer merkezlerde ve bunun ikinci bir alternatifi yok. Yani bu anlatılacakları ne bir kitaptan ne de oralara gidip görme imkanınız olarak öğrenmek mümkün değil. Ama e, insanlar herkes e, nasip kısmet denir ya, nasibi kadar hadiseye vakıf olabilir. <clears throat> Ben bir şeyi de hatırlatmak istiyorum. Şu anda burada size söyleyeceğim her söz, her cümle uzun araştırmalar sonunda en azı yüz defa denenerek bilimsel olarak ve videoyla görüntülenmiş C D'lerle elimizde mevcut şeylerdir. Belgelidir ve imani noktada da bu konferanslarımdan yaptığımda Türkiye'de pek çok hocamızın, gerçi burada da hocalarımız var, onların yanında konuşmak biraz zor. Hepsinin yüzlerce kişi, bilhassa hanımlarla ilgili yaptığım toplantılarda Türkiye'de söz sahibi olan insanlar, Hayrettin Karaman'dan Naim Karaman Hoca'ya kadar hepsi ön safta dinledikten sonra kürsüye çıkıp el-hak, hocamızın söyledikleri Kur'an'dır, sünnetullah'tır, vardır ama biz bunları araştırmamışız. Yeni bir boyuttur. Bu konuda yapılması gereken çok şey var denilmiştir. Ben kendi hücre yaşım otuz üç. Ben bunu ölçtüm. Sizin de en azından bir on yıl şu anlatılacak bilgilerle hücre yaşlarınızı gençleştirmeniz mümkün.
Bilmiyorum, Moral F M'de gece yolculuğunda Kubilay Aktaş Bey'i izleyenler vardır sanıyorum. Burada Moral F M dinleniliyor mu bilmiyorum Hollanda'da. Dinleniliyor mu? Gece yolculuğunda uydudan. Benim yirmiye yakın program yaptım. Birinci programımda sonlarına doğru insanlar konuyu anlıyor. Bir gün sonra tekrar ediyoruz. Yine mübalağa etmiyorum. Sadece bir geceki programa verdiğimiz mail adresine, bu da Moral F M'in dinlendiğine bir delil, on binin üzerinde mail geliyor, sual. Ben soruyorum oradaki teknik personele, hiç diyorum hani güzel sabahları ve öğlenleri, akşamları programlar oluyor. Hiç size dönüp de ya ne kadar güzel program söylüyorlar mı diyorum. Cevap vermeyeceğiz hocam diyorlar. Yine Flash T V'de, Samanyolu'nda, Meltem T V'de ee, bu konuyla ilgili birkaç programım oldu. Yine yüzlerce. Mesela yüzde on altı reyting almıştır. Niye anlatıyorum bunu? Bu ara insanlar gelirse söyleyeceklerimizden istifade etsinler diye biraz uzatmaya çalışıyorum. Sadece ajandamızda yüzün üzerinde Avrupa'dan davet vardı. Ama dediğimiz gibi bunları iletebilme e, biraz bu konuda bir günlük olduğu için e, böyle iktifa etmemiz gerekti. Kozmik bilinç. Niçin kozmik bilinç? Yani hocam bilinç var, kozmik bilinç ne? Biliyorsunuz biz yaratılırken en yüce yaratılan alemlere rahmet olarak yaratıldı. Demek ki bakın her yerde bir alemler var. Rabbi semavati vel ard. Semalar ve yer. Ve çok yerde diyor ki bizim sizin göremediğiniz vazifelerimiz vardır. Kur'an'da bize göre, kozmik bilinçe göre ki benim anlattıklarım ne bir felsefi yön ne bir din yönü, kozmik bilinç bir bilim dalıdır, bilimdir. Ona göre anlatıyorum. Bize göre araştırmalarımızda Kur'an'ın üçte birinin tamamen kozmosla ilgili olduğu.
Ve nedir bu? Kainatta olan her şey, değil mi? Nebatat var, bitkiler var. Yüzlerce bin. Hayvanat taifesi var. Taş topraklar var. Dünyamızın üçte birini oluşturan sular var. Semamız var ve yedi kat semamız var. Şimdi bunlarla ilgili maalesef bugüne kadar çok ciddi araştırmalar yapılmamış. Bunların yapılması lazım. İşte biz şu an yaptığımız çalışmalarda bunlarla ilgili çok güzel neticeler elde ettik. Biraz bu konferansa da nostaljik olarak bakın böyle. Kafanızdaki ben girerken teknik arkadaşlara diyorum, şöyle ayaklarınızdan kendini asın ve bırakın. Bir değişik bir yol verin bakayım, bunları bir dinleyin. Şu an dünyada en çok satan kitaplar, bir milyonun üzerinde satan kitaplar hep bu enerjiyle ilgili kitaplar. Türkiye'de maalesef en çok satan kitap Sayın Rektörümüzün kitapları yüz bin, iki yüz binlerin üzerinde, iki üç bin üzerinde satan kitaplar çok azdır. Ama dünyada bir milyon satan kitaplar bu enerjidir, ışıktır, taşlardır, renklerdir, insanın aurasıdır, şakralardır, enerji merkezleridir ve etrafımızdaki canlılardır göremediğimiz. Bütün dünya bununla